Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Sonuç yayınları tyt sayılar fasikülü ile karşınızdayız. Bu videomuzda 95. sayfayı çözeceğiz. EBOB EKOK tanıtımı 3 ve sayfa 95. 4 tane sorumuz var ve bu 4 tane sorunun çözümünü bu videoda bulacaksınız. Arkadaşlar videonun sağ üst köşesindeki harfini tıklarsanız burada bu kitabın bütün çözüm videoları var. Yine videonun altındaki açıklama kısımlarındaki linklerde de yine aynı şeyin oynatım listesinin linki var. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu tarz projelerin devamı için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz ne kadar çok beğenir, paylaşır ve kanalımıza abone olsanız biz de o kadar çok yeni videolar çözeriz. Evet, örnek soruyla beraber 4 tane sorumuz var, onları çözelim. Örnek soru. A, B, C sırasıyla yandaki gibi bölünmüş. Hangisi bilmiyorum. Hangisi neye bölünmüş onu da bilmiyorum. Ama sırasıyla bölünmüş. Şimdi sırasıyla bölünen A, B, C sayısı, A, B, C sayıları kimisi 2'ye bölünmüş, kimisi bölünmemiş, kimisi 3'e bölünmüş, kimisi bölünmemiş. Bu şekilde olmuştu. Bakalım hangi sayı hangi sayıya bölünmüş. A sayısı 2'ye bölünmüş mü? Bakalım A sayısını yapalım. A sayısı 2'ye bölünmüş, D çıkmış. Demek ki 2'ye bölünmüş. D çıktıktan sonra 3'e bölünmüş mü? Hayır. Hep D olarak gitmiş. Sonra neye bölünmüş? D, D gitmiş. 7'ye. Bak 5'e de bölünmemiş D olarak. 7'ye bölünmüş 1 gelmiş. O zaman A sayısı 2 çarpı 7 14. B sayısına bakalım. B sayısı. B sayısı 2'ye bölünmüş E olmuş. 2 var. E'den 3'e bölünmüş K olmuş. Demek ki 3 de var. K'da 5'e bölünmüş M olmuş. Tamam. Demek ki 5 de var. M de 7'ye bölünmüş 1 olmuş. Demek ki bunların hepsi var. Bu da nedir? 3 kere 2 6, 5 kere 7 30, 35, 210 yapar. 210 B sayısı. C sayısına bakalım. C sayısı 2'ye bölünmüş F olmuş. F 3'e bölünmüş mü? Hayır, bölünmemiş. Çünkü F hala F'de devam etmiş. F 5'e bölünmüş N olmuş? 5 var. Ve N 7'ye bölünmüş 1 olmuş. 7 var. Diyor ki A artı B artı C kaçtır? A sayısı 14. B sayısı 210. C sayısı 70. Toplarsak 210, 70'de 280, 14'te 294 oluyor.
Birinci soruda örnek sorudakinin aynısı gibi çözümler var. A ve B doğal sayıları yandaki biçimde asal sayılarına ayrılmış. A artı B'yi soruyor. A 2'ye bölünmemiş. A olarak devam etmiş. A'nın içinde 2 yok. 3'e bölünmüş D olmuş. Demek ki A'nın içinde 3 var. D 3'e bölünmüş F olmuş. Bir tane daha 3 var. F 5'e bölünmüş 1 olmuş. 5 var. B sayısı. B sayısı 2'ye bölünmüş C olmuş. C sayısı 3'e bölünmüş mü? Hayır, bölünmemiş. Hayır, bölünmüş E olmuş. 3'e bölünmüş. E sayısı yine 3'e bölünmüş G olmuş. G sayısı 5'e bölünmüş K olmuş. Değiştirdiğimi bil ki değişiyor. Harf değiştirme, rakam değişti. Harf değiştirme bil ki bölünmüş. K 7'ye bölünmüş 1 olmuş. Rakam değişmediyse bölünmemiş. Şimdi ikisinin toplamını soruyor. 3 kere 3 9, 5 ile çarparsak 45. 3 kere 3 9, 2 ile çarparsak 18, 18, 5 ile çarparsak 90, 7 ile çarparsak 630. 630 ile 45'i toplarsak 675 sayısı yapar ve A artı B'nin toplamı bu olur. A, B, C sayıları yandaki gibi asal çarpanlarına ayrılmıştır. A'yı 2'ye bölmüşüz, D kalmış. Demek ki A'da 2 var. D'yi bölmüşüz olmamış. D'yi bir daha bölmüşüz olmamış. D'yi 3'e bölmüşüz, K kalmış. D'de 3 var. K'yı da 3'e bölmüşüz, 1 olmuş. Demek ki bir tane daha var. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. A sayısı 18'miş. B sayısına geliyoruz. B sayısı 2'ye bölünmüş E olmuş. 2 var demek ki. E 2'ye bölünmüş G olmuş. Demek ki bir tane daha 2 var. G 2'ye bölünmüş K olmuş. Demek ki bir tane daha 2 var. Başka da bir şey yok. K da 3'e bölünmüş mü? Evet, K da 3'e bölünmüş. Ve 1 olmuş. O zaman B sayısı 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. C sayısına geldik. C sayısı 2'ye bölünmüş F olmuş. 2 var. F 2'ye bölünmüş olmamış. F 2'ye bölünmüş olmamış. F 2'ye bölünmüş olmamış. C'nin içinde 2 var. 2'ye bölünmüş F olmuş. F değişmemiş, değişmemiş. F buradan tekrar 3'e bölünmüş. L'ye dönüşmüş. L değişmemiş. Bir daha 3'e bölünmüş ve bir daha 7'ye bölünmüş. Böylelikle C sayısı 42 olmuş oldu. Geldik sayıları toplamaya. 18 artı 24 artı 42. Bu da 60, 24 daha 84 yapar. Cevap da 84 olur ikinci soru için. A, B, C sayıları yine verilmiş. Ekoku soruluyor. Ekok yani ne demek? En küçük orta kat. Bunların ekoku için sanırım buradakileri çarpman yeterlidir.
Ne yapacağız o zaman? Hemen çarpalım. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. 2 ile 2'yi çarpımı 4. 4 kere 3'ün çarpımı 12. 12 ile 5'in çarpımı 60. 60 ile 70'in çarpımı 60 ile 7'nin çarpımı 420 yapar ve 3. sorunun cevabı 420 olur. Dördüncü soru. A, B, C sayıları doğal sayılar yandaki biçimde asal çarpımlarına ayrılmıştır. EBOB. EBOB dediğinde ikisini de üçünü de ortak. Hepsini bölecek sayılara bakıyoruz. 4 A, bak dördüncü soru A, B, C için. A, B, C'yi aynı anda bölen sayılar. 2. A'yı değiştirmiş, B'yi değiştirmiş, C'yi değiştirmiş. O zaman 2'yi yazarım. Bir daha 2. 2 D'yi değiştirmiş, E'yi değiştirmiş, A'yı değiştirmiş. Bu 2'yi de yazarım. Bir daha 2'ye bölünmüş, F'yi değiştirmemiş. Değiştirmediyse bunu yazmam aga. Bu olmaz. 3'e bölünmüşüz. 3'e böldüğümüzde F'yi değiştirmiş, G'yi değiştirmiş, F'yi değiştirmiş. Evet 3. 3'ü de alırız. Ve H'a böldüğümüzde 5 sadece bir tanesi olduğu için. Burada ikisini de üçünü de değiştiren 2 çarpı 2 çarpı 3'tür. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 yapar ve cevap 12 olur arkadaşlar. Dördüncü sorunun cevabı 12. Evet arkadaşlar, bu soruyla beraber bu videomuz bitti. Başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.